Arkadaşlar merhaba. Şu an doğanın tam içindeyim. Gördüğünüz gibi Ağustos böcekleri, cırcır böcekleri harika bir serenat yapıyor. Ormanın içinde mis gibi bol oksijenli, tertemiz bir hava. Harika bir esinti başladı yavaş yavaş. Cırcır böceklerinin, Ağustos böceklerinin eşliğinde ormanın içinde yol alıyorum. Her taraf çok güzel burada. Mis gibi. Sizler de böyle güzel vakitler geçirin doğada. Değer verin, böyle değer bulun arkadaşlar. Sessizlik, sakinlik. Gördüğünüz gibi esen rüzgar. Ben hissediyorum arkadaşlar. Hissettiğimi de sizlere oh anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şunlardan görüyorsunuz değil mi esintileri? Nasıl estiğini rüzgarın görüyorsunuz. Savruluyorlar. Evet, böylece güzel doğamıza karışmış olduk. Güzel doğamızın kıymetini bilelim arkadaşlar, değerini bilelim. Sahip çıkalım ve böylece doya, doyasıya yaşayalım arkadaşlar. Sizlerden ricam doğaya az da olsa siz de katkı sağlayın. Böyle harika manzaraları sizler de izleyin. Çok güzel bir yer burası. Orman. Geldiğim yer efsane. Çam ağaçları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gökyüzü ve güneş tepede. Her yer harika arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Doğada olun, huzur bulun, mutluluk bulun. Deniz Yıldızı'nda kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu güzel ailemizle birlikte hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Evet, esmeye başladı rüzgarlar. Keyifle kalın arkadaşlar.